Çanakkale Nazar Elektronik'ten herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız iki bin on yedi model Fiat Egea Easy. Bu aracımıza orijinal sis farı montaj ve aktivasyonunu yaptık. Kullanılan malzeme de orijinaldir. Çevirelim mi direksiyonu? Sisleri kapat. Farları aç. Görüldüğü gibi direksiyonumuz çevrildiği zaman viraj aydınlatmamız çalışır arkadaşlar. Orijinal bağlantı ile yapıldı. Tuş takımımızın değişmesine gerek yok. Görüldüğü gibi arkadaşlar, ekranda da ışığımız yanar. Aynı zamanda da bu aracımıza gündüz farı aktivasyonunu gerçekleştirdik. Araç sahibine hayırlı ve uğurlu olsun.